Geçenlerde kendisini profesör zanneden, her kanalın da bulup başka ikinci bir şahıs da yok. Kelaynak kuşları gibi nesilleri tükendi. Biz inceledik. Musa aleyhisselam diye birisinin yaşadığına rastlanmıyor diyor tarihte diyor. Muhatabı meseleyi muhakeme edemediği için ne yapıyor? O da bol keseden atıveriyor. Her meselede herkes söz sahibi. Her meselede herkesin bir yorumu var. Adam profesör. Ne profesörü? Her şey profesörü. Her şey profesörü. Ama toplumda böyle bir algı var. Ne profesörü? Vallahi bilmiyorum. Konuştuğu dalın profesörü değilse, konuştuğu dalın uzmanı değilse hükmü geçmez. Profesör olması bir şey ifade etmez. Ehli imanın imanını çalmak, ebedi hayatlarını mahvetmek için şeytan ve şeytanın avaneleri tarafından kurulan tuzaklardan en dehşetlilerinden bir tanesi de insanları zihnen, fikren tuzağa düşürmek, aldatmak. O kadar çok yolları, yöntemleri uyguluyorlar ki şeytanın bile aklına gelmeyecek korkunç planlarla ehli imanın imanına hücum ediyorlar. Bunlardan bir tanesi Bediüzzaman Hazretlerinin burada ısrarla bahsettiği toplumda değişik bir algı var. Yani bir meseleyle alakalı ihtisas sahibi olan bir insan sanki bütün meselelerde, bütün ilim dallarında ihtisas sahibiymiş, söz sahibiymiş, otoriteymiş gibi algılanıp falan profesör falan meselede şöyle dedi. Adam koca profesör canım, yalan söyleyecek değil ya, eksik söyleyecek değil ya, yanlış söyleyecek değil ya deyip toplumun cahilliğinden istifade ederek imanına yapılan bir hücum var. Diyor ki bir fennin veya bir sanatın medarı münakaşa olmuş bir meselesinde, tartışma çıkmış bir mevzunda o fennin ve o sanatın haricindeki adamlar ne kadar büyük ve alim ve sanatkar da olsalar sözleri onda geçmez, hükümleri hüccet olamaz. O fennin icma ulemasına dahil sayılmazlar. Mesela bir mühendisin bir hastalığın keşfinde ve tedavisinde küçük bir tabip kadar hükmü geçmez. Ve bilhassa şimdi mevzuya geliyor. Maddiyatta çok tevaggul eden, maddiyatta boğulan, her şeyi maddede arayan ve gittikçe maneviyattan tebaud eden, uzaklaşan ve nura karşı gabileşen ve kabalaşan ve aklı gözüne inen en büyük bir filozofun münkirane, inkar edercesine sözü maneviyatta nazara alınmaz ve kıymetsizdir.
Şimdi en çok aldandığımız nokta bu. Her meselede herkes söz sahibi. Her meselede herkesin bir yorumu var. Halbuki o mevzuyla alakadar ilimlerden nasibi olmayan bir insanın o mevzuda hükmü beş para etmez. Yani sen hastalığın için mühendise gitsen kendi ölüm fermanına imza atmış olursun diyor. Niye? Ne kadar büyük mühendis olursa olsun, ne kadar büyük bilim adamı olursa olsun tıp ilmini görmediyse herhangi en basit bir tabip kadar hastalık konusunda hükmü geçmez. Fakat biz adeta mevzuları, kulvarları birbiriyle karıştırıyoruz. Adam profesör. Ne profesörü? Her şey profesörü. Ya koca profesör çıkmış anlatıyor. Halbuki kendi branşında olmayan bir mevzuda herhangi cahil bir insandan hiçbir farkı yoktur. Adının profesör olması bir şey değiştirmez. Ama toplumda böyle bir algı var. Ne profesörü? Vallahi bilmiyorum. Konuştuğu dalın profesörü değilse, konuştuğu dalın uzmanı değilse hükmü geçmez. Profesör olması bir şey ifade etmez. Öyleyse ne var? Her şey profesörü. Yok ki öyle bir insan. Her konuda, her mevzuda, her şey profesörü. Her konuda bir yorumu var. Hem de öyle kesin, öyle kat'i konuşuyor ki karşısında muhatabı ehli ihtisas olmadığı için, muhatabı meseleyi muhakeme edemediği için ne yapıyor? O da bol keseden atıveriyor. Şimdi geçen birisi bana diyor ki ya diyor adamlar şimdi diyor yerin ta derinliklerine kadar, gökyüzünün uçsuz bucaksız sahalarına kadar incelemişler. Hiçbir yerde diyor meleklere, cinlere rastlamamışlar diyor. Koca bilim adamlarının rastlamadığı meleklerin, cinlerin varlığını siz nereden çıkarıyorsunuz? <laughs> Dedim ki ya tamamen başka başka kulvarlar bunlar. Alakası yok. Onlar nerede arıyorlar, neyi arıyorlar? Yani meleklerin, cinlerin boyutu başka. Onların alemi başka, onların dünyası başka. Yanlış adreste yer arar gibi bir şey bu yani. Ve işin garip tarafı bu mevzuda da onlar söz sahibi sayılıyor. Ve diyorlar ki bu adam profesör ya. Halbuki manevi meselelerde hükmü geçmez. Ne diyor bakın? Her şeyi maddede arayanların akılları gözlerine inmiştir. Yani gözleriyle görmediklerine inanamazlar. Göz ise maneviyatta kördür. O kadar indirgemiş meseleyi gözümle görmediğime inanmam diyor. Allah aşkına hayatta inandığımız şeylerin içinde gözümüzle gördüklerimiz mi çok, görmediklerimiz mi çok? Aklımız, fikrimiz, şuurumuz, namusumuz, izzetimiz, şerefimiz o kadar çok görmediğimiz halde inandıklarımız var ki. Öyleyse göz burada ne yapamaz? Ölçü olamaz. Elektriği görmeyiz. Kokusu yok, ağırlığı yok, boyu yok, gramı yok, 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 yok. Ama öyle bir hakikat var ki ortada. Gözümüzle görmediğimizden dolayı inkar etme ihtimalimiz yok.
Lambaya girer aydınlatır, buzdolabına girer soğutur, sobaya girer ısıtır. Her yerde başka bir mahareti, başka bir marifeti olan bir şeydir elektrik. Şimdi bununla alakalı bir mevzu var da, bir gün 17 Ağustos depremi olmuştu, hatırlarsınız. Her gün televizyonlar, radyolar bas bas bağırıyorlar. Deprem uzmanı bugün şöyle dedi, deprem uzmanı bugün böyle dedi. Meşhur o zamanın da deprem dede diyorlardı. Türkiye'de söz sahibi, bu işin otoritesi. Her gün çıkıyor başka bir açıklama yapıyor. O günlerde zihinlere, fikirlere, kelamlara kilit vurmak modaydı. Yani ne yazık ki iş o dereceye gelmişti ki depremin ilahi ikaz olduğunu söyleyen birileri günlerce hapishanelerde yattılar. Ve enteresandır, bizzat kendim rastladığım bir manzaradan bahsedeceğim. Yani ne kadar büyük bir yanılgı içindeyiz toplum olarak, bunu ifade etmek için söylüyorum. Gariptir, deprem dede dedikleri deprem uzmanını çıkarmışlar televizyona. Televizyonda ona depremle ilgili mevzular soruyorlar. Spiker soruyor, diyor ki deprem için ilahi ikaz diyorlar. Şu an gündemde bir sürü insan bu yüzden tutuklandı, şöyle oldu, böyle oldu. Siz ne diyorsunuz? Bu işin otoritesi sizsiniz. Deprem konusunda söz sahibi sizsiniz. Gerçekten böyle ilahi ikaz gibi bir şey var mı diye sorduklarında adam durdu, durdu, durdu. Biz inceledik dedi. Öyle bir şey yok dedi. <laughs> Ne garip değil mi? Biz inceledik, öyle bir şey yok. Neyi incelediniz? Nereyi incelediniz? Sismik aletlerle yerin dibine baktınız, orada ilahi ikaz olmadığını mı gördünüz? Yerin derinliklerini karıştırdınız, karıştırdınız, herhangi bir şekilde ilahi ikaz olmadığını mı anladınız? Madde dünyasında manayı nasıl araştırdınız? Neye benziyor biliyor musunuz? Adamın cesedini inceleyip de ruhuna rastlamadık deyip ruhunu inkar etmeye benziyor. Biz diyor inceledik, öyle bir şey yok. Neyle incelediniz? Bu madde gözüyle mana görünür mü? Hakikat görünür mü? Ruh görünür mü? Birisi şimdi birisine silahı tetiğine dokunsa, ateş etse. Ateş etti, adamı öldürdü. Şimdi sadece silahı inceliyoruz. Tetik düştü, şöyle oldu, böyle oldu. Silahın maddi kısmını inceledik. Barut yandı, sıkıştı, mermi fırladı, girdi. Bu kadar. Olay bu. İnceledik. Herhangi bir şekilde bir kasıt yok. Herhangi bir şekilde intikam yok. Herhangi bir şekilde nefret yok, şu yok, bu yok. Öyleyse burada suçlu yok. Doğrudan doğruya silahtan kaynaklandı bu deyip de oradaki gerçek sebep olan tetiğe dokunan zatı ve o dokunan elin arkasındaki ruhun kastını, ruhun iradesini yok sayıp da sadece tetiğin düşmesi noktası nazara alınsa mesele vuzuha kavuşur mu? Adam şimdi adama tokat vurdu diyelim. Neyi inceliyoruz? Adamın elini inceliyoruz. Herhangi bir şekilde bir kasıt yok. Allah Allah. Elini inceleyerek o elin arkasındaki ruhun kastını bulabilir misiniz? Ya elini inceledik yok, kolunu inceledik orada da yok, vücudunu inceledik orada da herhangi bir şekilde bir kasıt yok, herhangi bir şekilde kızgınlık yok. Halbuki bütün bu bedeni harekete geçiren ruhtur. Bedeni inceleyerek ruhu bulamazsınız. Ancak ruhun özelliklerini bedenin davranışlarından anlayabilirsiniz. Ruhta kızgınlık vardı, kasıt vardı, intikam vardı, bedeni harekete geçirdi. Adam ne yaptı? Tokadı vurdu.
Sebebi ne yaptı? Bulundu. Maddenin arkasında mana var. Maddeyi inceleyerek o manayı bulamazsınız. Gerçek sebebe ulaşamazsınız. Ama adam çıkıyor, geçenlerde kendisini profesör zanneden, her kanalın da bulup başka ikinci bir şahıs da yok. Kelaynak kuşları gibi nesilleri tükendi. Ateist profesör, ateist profesör diye her kanalın bulup bulup tekrar tekrar ekranlara çıkarıp ısıtıp ısıtıp önümüze sürdüğü bir şahıs. Biz inceledik. Musa aleyhisselam diye birisinin yaşadığına rastlanmıyor diyor tarihte diyor. <laughs> Bunu söyleyen adam jeoloji profesörü. Senin tarih konusunda hükmün hiç geçmediği gibi manevi meselelerde özellikle ve özellikle bir peygamberin hayatı konusunda senin ifadenin, hükmünün hiçbir geçerliliği olamaz. Ama toplum bunu bilmediği için koca profesör söylüyor canım. Profesör bilmeyecek de ben mi bileceğim? Ama maddede boğulmuş, her şeyi maddede arayan, manayı, maneviyatı, Allah'ı, kainatı çeviren kudreti inkar eden bir insan. Madde aleminde peygamber tanımaz, Allah tanımaz. Cahillerin en cahilidir. Ayet öyle diyor. Zalûmen cahule. Binler ilimleri bilse de cehaletin zirvesindedir. Hem zalim hem de çok cahildir diyor ya. Onun binler ilmi bilmesi bir şey ifade etmiyor. Çünkü kainata mana ismiyle baktığı için manayı harfiye geçemiyor. Yani kainat kitabının harflerinde, kelimelerinde, cümlelerinde boğulmuş, manasına intikal edememiş. Cesedi inceliyor, ruha inemiyor, ruha geçemiyor. Acaba yerdeyken arş-ı azamı temaşa eden, harika bir dehai kutsi sahibi olan ve 90 sene maneviyatta terakki edip çalışan ve hakaik-ı imaniyeyi ilmel yakin, aynel yakin, hatta hakkal yakin suretinde keşfeden Şeyh Geylani Kuddise Sirruhu gibi binler ehli hakikatin ittifak ettikleri tevhidi ve kutsi ve manevi meselelerde maddiyatın en dağınık ve kesretin en cüz'i teferruatına dalan ve sersemleşen ve boğulan filozofların sözleri kaç para eder ve inkarları ve itirazları gök gürültüsüne karşı sivrisineğin sesi gibi olmaz mı? Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.